Çıkar. Beşerden bir şey isteyecek olursa Allah muhafaza şirke girmiş olur, kafir olur, dinden çıkmış olur sevgili kardeş. Kabirler ziyaret edilebilir. Kabir ziyareti yapılabilir. Peygamberler kabirleri, Müslüman anne baba kabirleri ziyaret edilebilir, dualar okunabilir. Ama cahillik çok. <clears throat> Millette cahillik çok. Gidiyor kabrin başına, Yuşa Aleyhisselam'a gidiyor, Eyüp Sultan'a gidiyor. Bakıyorsun oradaki duvarlara, şeylere, oraya, buraya elini sürüyor oralara. Ondan sonra yüzüne sürüyor. Bunlar hurafe şey, boş şeyler. Bunları <clears throat> yapmayın. Bunlar doğru şeyler değil. Dersin güzel bir şeye Fatiha'nı okursun. Dua etmek istersen orada Allah'a dua edersin ve Allah'tan istersin yani. Tamam. Evet, devam ediyoruz. <clears throat> Evet, devam ediyoruz. Hocalara biat etmek nedir? Hocalara biat etmek. Hocalara biat etmek, hocalara biat, peygamberlere biat, hocalara, alimlere, Allah dostlarına bu hususta Allah dostları var. Hani tarikata girme hususunda ehlullah nedir? <clears throat> Manevi doktorlardır. İmam-ı Rabbani Hazretleri onlar, İmam-ı Rabbani Hazretleri buyuruyor mektubatında: İnne ehl Allah'ın dostları edibbaul emradi, kalp hastalıklarının doktorlarıdır. Yani kalp doktoru, manevi kalp doktorlarıdır onlar. Şimdi şöyle bir misal versek, onun üzerinden konusu daha güzel olacak. Şimdi sizin zahiri bir hastalığınız var. Nedir o? Kalbinizde rahatsızlığınız var. Ve siz kalp hastası olduğunuzdan dolayı herhangi bir hastalığınızda doktorunuz var, ona görünüyorsun, herhangi bir sıkıntıda müracaat ediyorsun, muayeneye gidiyorsun. Ve bir doktorun var, zahir bir doktor. Niye? Zahiren hastalandığın zaman müracaat ediyorsun. İşte manen de insanın manevi bir doktora ihtiyacı olabilir. Diyelim Allah'a kavuşmak için, Allah'ı zikretmek için, daha Allah'a yakın, daha güzel bir kul olmak için manevi kalp doktorları, bunlar da ehlullah'tır. <clears throat> Bu hususta sana bir reçete verir. Nasıl ki zahiri doktor, kalp doktoru sana reçete verir, şunu kullanacaksın, bunu kullanacaksın, bunu bir sene kullanacaksın diyorsa, Manevi doktor da sana diyor ki günde şu kadar zikri yapacaksın, şu kadar Allah, şu kadar la ilahe illallah, rabıta, murakabelerini yapacaksın. Bu seni Allah'a daha çabuk kavuşturacak. Yani ehlullah sen ile Allah arasında bir aracıdır. Aynı gözlük gibi. Bak ben burada gözlük, yani görmek gibi bir gözlük gibi bu aracı. Burada maksat Allah'tır. Yani manevi doktorlara bu şekilde ihtiyaç olunur. Manevi doktorlara, hocalara biat dediğimiz zaman hocalara manen soruluyor. Dünyaya geliş gayemiz bu. El ulema verasetül enbiya. Alimler peygamberlerin varisleridir. Allah'ın dini devam edecek. Bu din anlatılacak. Bunu kim anlatacak? Peygamberler anlatıyordu yeryüzünde. Onlar dünya hayatında ayrıldılar. Daha peygamber. Kim? Onun varisleri alimler anlatacak yani. Ne diyor? Cehennemde görüşürüz diyor bak. Selko. Abi neden çalış... Ne diyor? <clears throat> Dur bakalım, bir şeyler yazmışlar beyefendiler. Abi sen gören dün. Evet bakalım. Hocam namazda ettehiyyatı okumak şirktir dedi bir hoca. Böyle bir hoca olamaz. Namazda ettehiyyatı okumak şirk değildir. Evet, devam ediyoruz. Evet abi sen ne anlatıyorsun? Biz İslam'ı, dini, meseleleri, hükümleri anlatıyoruz. Biz burada kardeş bak ben sana bu hükümleri satıyorum ama sen bana şu kadar para vereceksin. Biz böyle bir şey istemedik. Kimseden para istemiyoruz yani. Bugüne kadar hiçbir zamanda biz din için kimseden istemedik. Ben yıllarca televizyonlara, belki 10 tane televizyonda, belki 10 tane radyoda program yaptım. Hiçbir tanesinde gidip de para almadım. Hiçbir tanesi gelip de diyemez ki Halil İbrahim Aydın Hoca yıllarca bizim buraya geldi, program yaptı, bizden para istedi diyemez. Kendi mazotumu koyuyorum. Yeri geldiği zaman gittiğim televizyonlarda otopark yerleri oluyor. Otopark paramı da veriyorum. Geliyorum. Kimseden bir kuruş istemem. İstemedim de ve sizden de istemiyorum. Sizin zaten 3 kuruş vereceğim paranıza da ihtiyacım yok. Para konusunda sıkıntım yok.
<clears throat> Biz buraya Allah'ın dinini anlatmak. Biz her yerde tebliğimizi yapıyoruz. Her yerde dini anlatıyoruz. Her sosyal medyanın her yerinde varız. Sokaklarda her yerde varız. Her yerde dini anlatmakla mükellefiz. Çünkü bu bizim görevimiz. Nasıl ki polisin görevi ayrıysa, jandarmanın görevi ayrıysa, trafik polisinin görevi ayrıysa, seni nasıl arabanı durduruyorsa, soruyorsa, ver bakayım ehliyetin var mı, şu var mı soruyorsa, onun nasıl görevi ise bu dini, bu İslamiyet'i anlatmak da bizim görevimizdir. Allah bunu emrediyor. Bunu istiyor. Çünkü bunun için yaratıldık. Bunun için dünyaya geldik. Ama insanoğlu bunu unuttu. Ancak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurduğu gibi himmemuhum butunuhum. İşleri karınları. Dinuhum dinar, dinleri para olacak. Kıbletuhum nisam, kıbleleri de kadın olacak. İşte bugün nesil bu hale gelmiş. Din para, kıble kadın, dert mide. İki bacak arası uşkur, ne yapayım? Ne yiyeyim, hangi manita, nereye gezeyim? He? Para var mı? Para gibi, paraya dine tapar gibi paraya tapıyor. Para hususunda, mülk, saray hususunda hiçbir şeyi görmüyor. Adam bakıyorsun para yüzünden annesini babasını öldürebiliyor, kardeşini öldürebiliyor, akrabasını, komşusunu öldürebiliyor, takmıyor, satabiliyor. Adam anne babasını öldürür ki servet kalsın, kardeşini öldürür ki servet kalsın bana. İşte dinuhum dinarım, dinleri para, para, para. Kıbletuhum, kıble kadın olmuş. Sabahta akşama kadar kadının erkeği, erkeğin kadın olmuş. Okuldaki talebenin derdi o olmuş. Yalan mı? Arkadaş yalan mı yani? Dünyaya geliş gaye bu mu? Yaratılış gayen bu mu? Vallahi hoca neye geldik diyor. Onun da haberi yok adam. Beyefendi ondan da haberi yok. Yani neye geldiğini, neye yaratıldığını haberi yok ki. Çünkü sohbet dinlemiyor. Camiye gelmiyor, sohbet dinlemiyor. Sohbet dinleyen yerde durmuyor. Sohbet yapılan yerlere gitmiyor. Anne baba anlatmamış, duymamış. Nereden öğrenecek? İşte biz de diyoruz ki siz buralarda dolaşıyorsunuz. En çok gezdiğiniz yerler burası. Buralarda belki de durursun bile bir iki dakika bakarsın, dinlersin de belki hidayete gelirsin, tövbe edersin, istiğfarda bulunursun. Allah seni affeder. Allah affedicidir. Ne kadar günahın olursa olsun Allah'tan ümidini kesme. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyorlar. Ettaibu mine'den bi kemen la zembele. Günahından tövbe eden kişi sanki günah işlememiş gibidir.
Allah Rabbimiz öyle bir ki gafiri zembi, günahları affedici ve kabili tevbi, tövbe bir Rabbimiz var. La taknadu min rahmetillah. Onlara söyle, kullarıma söyle, günah bataklığına batmış olan kullarıma söyle, benim rahmetimden ümitlerini kesmesinler. Ben son derece bağışlayıcı ve affediciyim diyor Allah. Evet arkadaşlar ya. Abi neden çalışmıyorsun diyor. Ula ben çalışıyorum, işim bu. Gelsene şuraya. Okutuyorum. Gel şuraya var ya, sen bir şey yapmayın. Sadece diyeceğim ki şu talebenin başında kal. Çalışmıyorum diyor. Ey gidi be efendi. Şaftımız kayıyor, şaftımız. Bizim bir Ersoy Efendi vardı. Mobilya işi yapıyordu. Böyle talebeleri okuttuğumuz talebeleri bazen böyle camilere, büyük merkez camilere okutmaya götürüyorduk. Böyle 6-7 yaşlarında güzel okuyorlardı. Ya dedim Ersoy Efendi bir gün bize bir yardım et de talebelere sahip çıkarsın sen. Ben orada sohbet ediyorum, şey yapıyorum. Çocuklar dışarıya giderken yardımcı ol. Birkaç defa götürdüm. Arkadaş şöyle dedi. Vallahi dedi, hocam ben bunlarla uğraşamam dedi. Benim işim güzel. Bu iş zor iş. Zor iş öyle. Niye çalışmıyorsun diyor. Gel çalışıyoruz. Gel bakayım yanımıza dedi. Hoca çalışıyor mu çalışmıyor mu ne yapıyor o zaman anlarsın sen. Ben de öyle diyor. Ha bunların bu memlekete ne yararı var? Aynı böyle diyor bunlar. Lan ne yararı var bu? Zaten affedersin dünyaya geldiğin zaman o daha küçücük bir şeysin, altına etmişsin, işemişsin, daha temizleyecek bir konumda değilsin. Acizsin sen de ben de o hale geldiğim zaman getiriyorlar hocanın yanına. Diyorlar ki hoca efendi buna ne yapacaksın? Hoca efendi buna bir ezan oku. Sağ kulağına ezan, sol kulağına kamet getirilip ismini veriyor senin hoca bak. Hoca dediğin ne yapıyor diyorsun ya. Bak. Getiriyor. Evlendiğin zaman nikahını kıyıyor. Cenazen olduğun zaman en önemlisi öldüğün zaman hani diyorsun ya bir işe yaramıyor bu hoca diyorsun ya bu işe. Bir işe yaramıyor diyorsun ya bunlar neye yarıyor diyorsun ya, hani öldüğün zaman var ya hocanın eline geliyor. Hoca ne yapıyor biliyor musun? Öyle pamuk da tıkıyor ha. Böyle çok akanlar var, böyle çok şey yapıyor. Pamuk da tıkıyor yani. Hoca ne iş yapıyorsun diyor, yıkıyor adamı. Ondan sonra pamuk tıkıyor, akmasın diyor. Cenazede hocaya ihtiyacın var. Doğduğun zaman hocaya ihtiyacın var. Evleneceğin zaman hocaya ihtiyacın var. Vaaz, nasihat hocaya için bir kavga ediyorlar, şu arayı bulmak için hocaya ihtiyacın var. Hoca ne yapıyor diyor. Bunlar ne yapıyor? Bunların memlekete ne yararı var? Hey gidiyor. Evlendirme olsun. İnsanları bir araya getirme olsun. Toplama olsun.
Ey gidi be. Sen gel bir hocayla bir gez de bir dolaş da bak dünya kaç bucakmış, şaftın kayıyor mu kaymıyor mu, o zaman anlarsın hoca ne yapıyor, ne işe yarıyor. Evet. Arkadaşlar ya biraz kendimize geleceğiz. Bak bu da ne diyor? Cehennemde görüşürüz diyor. Demek sen cehenneme gireceksin ki cehennemde görüşürüz diyor bak. Demek sen cehennemliksin herhalde ki <clears throat> öyle diyorsun yani, cehennemde görüşürüz diyorsan demek cehenneme gireceksin. Yani orayı isteyen birisi misin? Niye orayı istiyorsun cehennemde? Niye görüşelim diyorsun ya? Cennette görüşelim, parkta, şurada, burada, sahilde görüşelim de. <clears throat> Evet. <clears throat> Ula Tolo bir Türkçe yaz da millet anlasın. <clears throat> Evet Muhammed Efendi, Allah da senden razı olsun. Evet, tevhid nedir? Tevhid inançtır. İnanması gerekli de akaid <clears throat> meselesidir. Müminin inanması gerekli olan meselelerdir. Küfür ile İslam'ın ayırt ettiği şey yani tevhid, la ilahe illallah, kelime-i tevhidi. Bu nedir? Bunu söylemek küfürle Müslümanı birbirinden ayırt eden önemli bir kelime, önemli bir dava, önemli bir mesele. İşte kişi tevhid meselelerini, itikat meseleleri, inanç meselelerini çok iyi bilmesi gereklidir. <clears throat> Evet, Yusuf ne diyor? Selamun aleyküm. Dağılmak üzere iki evladım var. Sizden Allah için, Allah rızası için dua istiyorum diyor. Allah'ım yuvalarını kurtarsın. Allah'ım bütün sıkıntılarını gidersin. Allah'ım bütün sıkıntılarınızı gidersin. İsteklerinizi yerine getirsin. <clears throat> Devam ediyoruz. Sümeyye Hanım bizlerle. Aleyküm. Hayırlı akşamlar hocam. Kolay gelsin. Teşekkürler. Evet, bu yayınımızda dolmak üzere. Bakalım. <clears throat> YouTube'dan da bizlerle birlikte olan güzel kardeşimiz, her zaman takip eden Salavat-ı Şerife kardeşimiz var. O da bizlerle birlikte. Selamun aleyküm. Çok değerli hocam. Hayırlı yayınlar, hayırlı akşamlar. Teşekkür ediyoruz. Bugün biraz erken başladık. Evet, bugün Rabbim nasip ederse <clears throat> güzel kardeşlerim, yayınımız burada sona eriyor. Allah'ım nasip ederse <clears throat> Bir dakika, bir soru var, onu yanıtlayalım. <clears throat> Onları yanıtlayalım, bitirelim. Evet, Arap dilini sevmemek, Arapçadan hoşlanmamak dini bakımdan sakıncalı mıdır? Evet, sakıncalıdır. Hocam dini nikah kıydırınca 16 yaşında şahit olması geçerli olur mu? Evet, 16 yaşında hükmen buluğ çağına ermiştir, şahit olabilir. Evet beyefendiler, çok teşekkür ediyorum. Bugünlük yayınımız bu kadar. Rabbim nasip ederse yarın